Hazırlan.
Peki Uğur Böceği olmadığın zamanlarda ne yapıyorsun?
Şu anda meşgul olduğumuzu görmüyor musun? Otele geri döndü.
Bütün kapıları kilitlemiş. Hey, belki de normal hayatta birbirimizi tanıyoruz.
Aa, şüpheliyim. Oh, kapalı.
<laughs> Bunu, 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 takıldım. <laughs>
Ve bu telefonların olayı ne? Ha, aa, hmm, ha, evet yakalarım, yakalayacağım.
Kedikliyizim. Öyle değil mi böcüşüm?
Hmm, kamember peyniri mi? Bayılırım.
Bana yollar mısınız onu? Sabah alarmı yapacağım. <laughs>
Adrian kalk!
Kamember peyniri.
Kahvaltıyı hazırladım.
Aa, felaket, felaket, felaket. Tiki, benekler, mucize, uğur böceği.
Ve ben böyle.
Ama Marinette, Adrian buna çok üzülür.
Kayıyor çok.
Ama Marinette, Adrian buna çok üzülür.
<laughs> Çok güzel.
Saçma. Tamamen saçma.
Ben bunu çok seviyorum ya.
Tamamen saçma.
O zaman son olarak karakterlerinizin sesiyle bize yeni yayın saatimizi, yeni yayın günümüzü söyler misiniz?
on yedi Şubat
Pazartesi
on dokuz on beşte
Disney Channel'da.